TT'de yayına girip kimsenin yenemediği hileyi yeniyorum. Tüm chat deliriyor. İyi seyirler.
İzleyin. GrıbelLa nasıl bir hata yaptığını bir bilsen. Bir daha yapmam diye yemin edersin. Vallahi bak. Biraz
Oha
lan vurdu. Şaka yapıyor.
Oha. Oha lan. Oğlum bunu yendi.
GrıbelLa nasıl bir hata yaptığını bir bilsen.
Adını. Oğlum bizim adamı nasıl yendi lan bu?